Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milli İstihbarat Teşkilatı'nda 2013-2016 yılları arasında istihbarat uzman yardımcısı olarak görev yapan bir personelin FETÖ ile iltisaklı olduğu ortaya çıktı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı FETÖ, PDY üyelerine yönelik yürüttüğü soruşturmalar kapsamında itirafçılık hükümlerinden faydalanmak isteyen örgüt üyelerinin beyanlarıyla Milli İstihbarat Teşkilatı içerisine sızmış bir personeli açığa çıkardı. 2013-2016 yılları arasında Milli İstihbarat Teşkilatı'nda istihbarat uzman yardımcısı olarak görev yapan Fatih K., teşkilatın araştırmaları sonrası 2016 yılında Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan uzaklaştırıldı. Sabah'ın haberine göre, savcılık yürütülen soruşturma sonunda Fatih K. hakkında siyasal ve askeri casusluk ve silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan iddianame düzenledi. Hazırlanan iddianame İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Tutuklu olarak yargılanan Fatih K. hakkında hazırlanan iddianamede FETÖ'den itirafçı olan 3 kişinin beyanlarının bulunduğuna yer verildi. Beyanlarda ilk olarak Fatih K'nın memleketinde örgüte ait dershanelerde öğrenim gördüğünü, daha sonra Milli İstihbarat Teşkilatı'nın eğitim sürecinde karşılaştıkları anlatıldı. Bir başka itirafçı beyanında Fatih K'nın örgüt içerisinde kod adının Yavuz olduğu, 2013 yılında Milli İstihbarat Teşkilatı'na girmek için girdiği eğitimde FETÖ evlerinde kaldığı, kendisinden sorumlu kişinin kod adının Şeref olduğu belirtildi. Beyanda Fatih K'nın örgüte bağlılığının tam olduğu o dönem evlenmek istediği kadının FETÖ'nün üniversitesinde okuduğu için kurumda sorun çıkmaması adına evliliği ertelediğine dikkat çekildi. Milli İstihbarat Teşkilatı'na girdikten sonra eşinin örgüt bağlantılı çıkması nedeniyle Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan uzaklaştırılan Fatih K'nın kuruma dava açtığı bu davayı da yine Sadık Kod isimli örgüt üyesinin takip ettiği anlatılan iddianamede, Milli İstihbarat Teşkilatı'nda çalıştığı süre içerisinde kurumun faaliyetleri, çalışanlar hakkında bilgi ve belge konusunda örgüte bilgi aktarımı yaptığı anlatıldı. Bir itirafçı Fatih K'nın özellikle FETÖ'ye Milli İstihbarat Teşkilatı'nın PKK ile ilgili faaliyetleri konusunda detaylı bilgi paylaşımında bulunduğunu, çalışma evlerine belge ve bilgi getirdiğini söyledi.